Sorumuza x'e eksi n yazarak başlıyoruz. Eksi n küp m artı mn kare eksi mn artı n. Sonra m parantezini alıyoruz. Eksi n küp artı n kare eksi n artı n. Daha sonra n'i karşıya atıp diğer ifadeyi de paydaya yolluyoruz. Eksi n bölü <laughs> eksi n küp artı n kare eksi n. Sonra eksi n parantezini alıyoruz. N kare eksi n artı 1. N'leri eksi n'ler sadeleşti. 1 bölü n kare eksi n artı 1 kaldı. Şimdi bu ifadenin deltası sıfırdan küçük. Yani her zaman pozitif değerler alıyor. Ve daha sonrasında diyeceğimiz m nasıl bir ifade? 1 bölü nokta nokta şeklinde uzunca yazmamıza gerek yok. M'in minimum değerini bulmak istiyoruz şimdi biz. M min yazıyoruz ve sıfırın sağında çıkacak. Neden? Çünkü hep sıfırdan büyük bir ifade. M'in max değeri ise deltasına gidip bakacağız. Parabol yorumu. R 1 bölü 2 eksi b bölü 2a'dan 1 bölü 2'yi yerine yazıyoruz. 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 artı 1, o da 3 bölü 4 yapıyor. Şimdi ifadeyi yerine yazarsak m max eşittir 1 bölü 3 bölü 4, o da ters çevrilir 4 bölü 3. Yani bizim en büyük değerimiz 4 bölü 3, en küçük değerimiz 0.